Kısmen takip edebildim. Öncelikle Fenerbahçe'nin algı başkanı gene algılarına devam ediyor maalesef. Bugün suçladıkları konularda daha iki maç önce Eyüpspor öncesinde kendilerinin, teknik direktörlerinin neler söylediklerini hiçbirimiz unutmadık. Bu konularda insanlara ders vermek, bir takım ahlak kurallarından bahsetmek bence onların işi değil. Söylemiş oldukları kelimeleri ben telaffuz etmek daha istemiyorum. O seviyeye inmek istemiyorum. Sporun ruhuna aykırı beyanlardan uzak durmaya çalışıyoruz. Ancak şunu unutmamak lazım ki Sivas'ta yaşananları tüm Türkiye gördü. Bizim canımız yandı. Bununla ilgili açıklamalarımızı yaptık. Ne kadar doğru açıklamalar olduğu da sonrasındaki hem spor kamuoyundan hem gerek federasyondan gerek diğer kurumlardan, federasyon başkanından bizzat gelen tepkilerle o gün Sivas'ta Galatasaray'ın nasıl bir haksızlığa uğradığı bence tescil edildi. Buradan algı yapmanın hiçbir anlamı ve faydası yok.